Seçimleri Öcalan çıkacak diyerek kazanarak bugün o Öcalan'a sayın diyerek, sayın deme yarışına girerek yol yürüyenler mutlaka kaybederler. Türk milletinin yanında olacaksınız. Bu ülke kolay kurulmadı.
Helal olsun sana.
Artık yeter.
Helal olsun.
Ben 7 Haziran 1995 yılında Kayseri'de doğdum. Yozgatlıyım. Kayseri'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultaylarında büyüdüm ben Erciyes'te. Lanet
Efendim selamlar. Videoyu izlediğiniz videoda bir polis memuru Eskişehir'de çözüm sürecine ilişkin isyanını bu sözlerle anlatıyor ve ardından bu polis memuru açığa alındı. Bir polis müfettişi, baş müfettişi görevlendirildi. Konuyla ilgili araştırılma yapılmak üzere. Şimdi günlerdir konuşuluyor. Yüksek sesli tepkiler de oldukça fazla. Daha sonra polis memuru FETÖ'cülükle suçlandı. Onunla ilgili de bir açıklaması var. Sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yaptı. Şimdi ne diyor videoda? Son sözü Türk milleti söyler diyor. Bu zaten hepimizin katılacağı bir şey. Elbette demokrasilerde de bu böyledir. Son sözü millet söyler. FETÖ'cülükle suçlanıyor dedik. Bu suçlanmalardan sonra bir açıklama yaptı sosyal medya üzerinden ve dedi ki ben polislik mülakatında dişlerim seyrek diye FETÖ'cüler tarafından elenmiş bir polisim. Ben FETÖ'yle benim adımın yan yana anılması yerle gök kadar imkansızdır. Yerle gökün yakınlığı kadardır benim FETÖ'yle yakınlığım. Asla böyle bir şey yok. Eğer beni FETÖ'cülükle suçlayanları rezil rüsva ederim dedi. Şimdi bu arada detayları vereyim, ardından yoruma geçelim. İyi Partili Uğur Poyraz bir sosyal medyadan tweet attı ve dedi ki seni doğuran ananın ellerinden öpüyorum ve bütün adli ve idari süreci üstleniyorum şeklinde bir açıklaması var İyi Partili Uğur Poyraz'ın. Şimdi polisimizin söylediği her şeye ben de katılıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bu süreçle ilgili pek çok kişi zaten görüyorsunuz videoda da işte helal olsun, helal olsun şeklinde tezahüratlar var. Söylediklerine katılıyorum. Polis de diyor ki zaten ben rüşvetten dolayı görevden alınmadım. Görevimi kötüye kullandığım için görevden alınmadım. Vatana ihanetten görevden alınmadım. Ben temizim diyor, alnım ak diyor. Sosyal medya hesabında yaptığı açıklamaları bunların hepsini söylüyor. Şimdi söylediği sözlere harfiyen katılmakla birlikte Polis üniformasıyla sokakta ve insanların toplanacağını bilerek bunu yapıyor olmak biraz kafayı karıştırabilir. Bence zaten soruşturma bununla ilgili olacaktır. Yani söyledikleri sözlerle ilgili zaten Türkiye'nin yarısından fazlası böyle düşünüyor. Sadece o düşünmüyor ki. Şimdi bu sözleri bu polisimiz evinde akrabalarıyla sohbet ederken söyleseydi, yine polis tabii ki kimliği var ama <laughs> yani görevde olmadığı zaman da bir problem olmazdı. Arkadaşlarıyla okey oynarken söyleseydi, sohbet ederken söyleseydi bir problem olmazdı. Ama şimdi sokakta üzerinizde devleti temsil eden üniformanızla insanları toplayarak, yani toplanacağını bilerek, daha doğrusu kendi tabii ki özel olarak toplamadı ama toplanacağını bilerek bu kafayı karıştırabilir ve bu konuyla ilgili herkes çok büyük tepki verdi. Yani nasıl açığa alınır mesela. Bir araştırma, ben yine tekrar polisimize görevinin iade edileceğine inananlardanım. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunun arkasında bir güç mü var? Bir şey mi var? Bu bir organize bir durum mu? Yoksa gerçekten samimi duyguları mı? Ki ben samimi duyguları olduğuna inanıyorum. Çünkü pek çok kişi zaten aynı şekilde düşünüyor. Bu bir gerçek. Ama şunu da altını çizmek lazım arkadaşlar. Bakın, bunu geçmişte benzer bir şey yaşadık. O ünlü bir isimdi. Şimdi neyi ne zaman söylediğiniz çok önemli. Geçmişte hatırlayacaksınız Ahmet Kaya, ki Ahmet Kaya'yı çok severim. Hala da dinlerim. Yani şarkılarının üstüne bence şarkı yok. Magazin Gazetecileri Derneği'nin gecesinde bir konuşma yaptı. Ne dedi orada Ahmet Kaya? Kürtçe bir klip çekiyorum. Bu klibi yayınlayacak yürekli yöneticilerin olduğunu da biliyorum, yapımcıların olduğunu da biliyorum. Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne destekliyorum ve asla Türkiye Cumhuriyeti bölünmeyecektir. Şimdi bu sözlerde bir anormallik var mı aslında? Hiçbir şey yok. Şu anda Ahmet Kaya'nın söylediği her şey devlet eliyle yapılıyor. Yani TRT Kürdi'de Kürtçe kliplerde çekiliyor. Ahmet Kaya şu anda yaşamış olsaydı muhtemelen TRT Kürdi'de program yapıyor olacaktı. Yine aynı şöhreti devam ediyor olacak. Gerçi Kürtçe bilmediğini zannediyorum. Bilmediğini söylemişti o dönem. Bilmiyorum biliyor mu ama rahmetli oldu zaten. Allah rahmet eylesin diyelim. İşte o dönem ne yaptık? O dönem linç edildi adam. Türkiye'de barınamadı. Belki sokağa çıkamadı. Fransa'ya kaçmak zorunda kaldı. Çok genç sayılabilecek bir yaşta da hayatını kaybetti Ahmet Kaya. Öldü. Aslında söylediği sözlerde hiçbir şey yoktu ama yanlış zamanda söylemişti. Şimdi polisimiz üniformasıyla değil de sohbet esnasında bunu söylese ya da amirleriyle sohbet esnasında, yani amirleriyle sohbet esnasında söyleseydi ben bunun sorun olacağını düşünmüyorum. Ama şekil olarak yani sokakta üniforması üzerinde bağırarak, yani bir sanki böyle meeting yapar gibi söylüyor olmasına soruşturma açıldığını düşünüyorum. Çünkü biz PKK'dan millet olarak çok çekmiş bir milletiz.
Yani terör örgütü lideri dedik yıllarca Abdullah Öcalan'a. Bebek katili dedik değil mi? İp attılar asın falan denildi. Bunlardan geçtik. Çok şehidimiz var. 20 yaşındaki çocuklar toprağa girdi. Herkesin ailesinde vardır, yakınlarından vardır. 20 yaşındaki çocuklar bu PKK yüzünden toprağa girdi, öldüler. Yani bir sürü şehidimiz var. Çok zarar gördük. Elbette bir takım şeyleri hazmetmek ya da anlayamamak gayet normal, gayet insani. Biraz şekliyle ilgili anladığım kadarıyla soruşturmanın, yani bu konuyla ilgili baş müfettişlik araştırma yapacağını söyledi. Ama herhalde bu çocuğu kalkıp da polisi vatan haini diye içeri atacak halleri yok. Yani öyle bir şey olmayacaktır yani. Yani bu laflarda ne var? Yani son sözü Türk milleti söyler. Evet. Öyle olmaz mı? Demokrasilerde öyle olur zaten. Seçimlerde niye seçim yapılıyor o zaman? Son sözü millet söylemeyecekse seçimin anlamı kalmaz. Yani sözlerine harfiyen katılmakla birlikte zaten herhalde Türkiye'nin yarısından fazlası da katılıyor. Ama biraz şekil olarak araştırıldığını düşünüyorum. Başına bir şey gelmeyeceğini umuyorum. Başına bir şey gelmeyeceğini umuyorum. Herhalde cezaevine falan atmazlar yani. Değil mi bunu böyle fikrini söyledi? İşte hepimiz fikirlerimizi söylüyoruz ama nerede ve nasıl söylediğimiz noktası bu noktada çok önemli. Burada bu konuyla ilgili de Ahmet Kaya'nın yaşadıkları çok önemli. Yani Ahmet Kaya'nın sözlerine şimdi bakıyorum da hiçbir şey yok yani. Hatta bu videoyu çekmeden önce de izledim. Baktım sözlerine. Adamın söylediği hiç absürt bir şey yok. Ama o dönem nasıl ortalık karıştı? Çatallar, bıçaklar fırlatıldı. Adam linç edildi. Vay şerefsiz diye manşet atıldı. Hatırlar mısınız? Hiç unutmam o manşeti. Vay şerefsiz diye manşet atıldı. Neler söylendi neler. Şimdi Ahmet Kaya bunları söyleseydi hiçbir sorun olur muydu ya da herhangi biri söyleseydi? Olmazdı. İşte zamana göre her şey değişiyor. Süreç devam edecektir. Şimdi herkes sanki anlaşmış gibi bir atasözünü paylaşıyorlar. O atasözü de çok hoşuma gitti aslında. Güzelmiş, ilk defa duydum ben. Ne diyor? Kurtları bağlamışlar. Köpekler serbest. Eşkıya düze indi, yiğitler derbest diye bir şey paylaşıyorlar. <laughs> Ortak paylaşım gibi. Söz güzel. Yani bu konuyla ne kadar örtüşür örtüşmez ayrı bir konu. Ama söz gerçekten güzel. Şimdi devlet memuru olduğu için polis memuru, devlet memurluğunda da tabii bir takım kurallar var arkadaşlar. Yani biraz ondan dolayı yani her devlet memuru kalkıp sosyal medyasını açıp böyle bir şey genelde yapamaz. Kurallar gereği bunu yapamaz. Ama ben tekrar bilmiyorum, iyi niyetli mi düşünüyorum, iyi niyetli mi bakıyorum. Polisimize görevinin tekrar iade edileceğini düşünüyorum. Belki bir uyarı alabilir. Neden üzerinde üniformanla ve sokağın ortasında ne oldu da bu sözleri söylemeye başladın? Yani oradan biri bir şey mi söyledi sana?
Oradan bir şeye mi sinirlendin? Bir şey mi gördün? Ne oldu da durup dururken bunları söylemeye başladın? Bu bence konu. Ya sinirle yoksa bilinçli olarak ben çıkacağım sokağın ortasına, bağıra bağıra bunları söyleyeceğim. Millet de mutlaka toplanacaktır gibi bir organize mi düşündün? Yoksa orada birisi sana bir şey söyledi, sinirlerin bozuldu da onun üzerine mi bunları söyledin? Bence asıl mesele bu. Ama birkaç hesap sosyal medyada FETÖ'cülükle suçluyor. FETÖ'cüdür falan filan diye. Konuyla ilgili zaten polisimizin açıklaması da sosyal medyasında mevcut. Her şey ülkemiz için, vatanımız için ne hayırlıysa o olsun diyerek kapatalım. Hoşçakalın.